Merhaba, bugün sizin için e, özel olarak hazırladığımız bir konuyla karşınızdayız.
Merhabalar.
Kaynağımız Rom Harre'nin Büyük Bilimsel Deneyler, Dünyaya Bakışımızı Değiştiren yirmi Deney adlı e, oldukça etkileyici kitabı.
Evet, gerçekten önemli bir eser.
Bu incelemeyi özellikle sizin gibi bilimin felsefesine, işleyişine meraklı dinleyicilerimiz için derledik. Belki de aramızda e, Hacı HvTorun gibi değerli bir fizik öğretmenimiz vardır. Onun da ilgisini çekeceğini düşünüyoruz.
Kesinlikle.
Amacımız sadece deneylerin ne bulduğunu anlatmak değil, daha çok neden ve nasıl yapıldıklarını anlamaya çalışmak. Yani bilimsel keşfin mutfağına girmek, o yaratıcı, bazen de sancılı süreci hissetmek.
Hı hı.
Bir deneyi büyük yapan nedir aslında? Sadece sonucu mu? Yoksa sorduğu soru mu? Yöntemi mi? Gelin bu keşif yolculuğuna e, birlikte çıkalım.
Evet, çok güzel bir giriş oldu. Temel soru aslında şu: bilim insanları neden deney yapar? Yani ilk akla gelen cevap belki gerçekleri bulmak için olabilir ama
Evet, en basit cevap bu sanki.
ama Harre bize bunun çok daha e, katmanlı bir süreç olduğunu gösteriyor. Yani deneyler sadece olguları ortaya çıkarmakla kalmıyor. O olgulara nasıl ulaştığımızı, fikirlerimizle gözlemlerimiz arasındaki o karmaşık, girift ilişki anlamamıza da yardım ediyor.
Anlıyorum.
Kitabın ana argümanlarından biri de bu zaten. Deneyler tek tip değil, farklı farklı amaçlara hizmet ediyorlar ve her zaman belli bir teorik beklentiyle, bir soruyla şekilleniyorlar. İşte bu sohbetimizde bu farklı deney arketiplerini, yani temel türlerini ve bilimsel düşünceyi nasıl dönüştürdüklerini ele alacağız.
Harika. O zaman Harre'nin kendi kişisel deneyimiyle başlayalım mı? Kitabın girişinde anlatıyor ya o dokuz yaşındaki çocukluk anısı.
Aa evet, babasıyla yaptığı deney.
Aynen. Babasıyla bromo hazırlarken yaşadığı o saf heyecan, deney aletlerinin o büyüsü, hani doğa güçlerine hükmetme hissi. Bu işin belki de en romantik, en çekici tarafı.
Kesinlikle. O ilk merak, o kendim yapıyorum hissi çok güçlü bir itici güç. Bilime ilk adımı attıran şey genelde budur zaten.
Pek çok kişinin, belki sizin de okul yıllarınızda, örneğin Hacı HvTorun gibi bir öğretmeninizin dersinde benzer bir keşif heyecanı hissettiği anlar olmuştur, değil mi?
Muhakkak. Ama Harre hemen ardından önemli bir noktaya parmak basıyor. Diyor ki bu romantizmin ötesinde deneyler asla bir bilgi boşluğunda yapılmaz.
Yani.
Nasıl yani?
Yani ne aradığımızı bilmeden yola çıkmayız genellikle. Mutlaka bir ön fikrimiz, bir hipotezimiz, hatta bazen sağlam bir teorimiz vardır kafamızda. Şey gibi, Faraday gibi büyük deneyciler mesela.
Teorilerine o kadar güvenirlerdi ki deneylerinden ne beklemeleri gerektiğini çoğunlukla biliyorlardı diyor Harre. Bu ilginç bir nokta. Demek ki deney teoriyi sadece test etmekle kalmıyor, aynı zamanda teori deneyin e, tasarımını ve hatta yorumunu da şekillendiriyor.
Aynen öyle, tam olarak bu. İkisi birbirine çok sıkı bağlı.
Peki ya beklenmedik sonuçlar? Hani o meşhur serendipity, yani şanslı tesadüf anları. Onlar nasıl açıklanıyor bu durumda?
İşte orası kritik. Harre, Pasteur örneği üzerinden bunu çok güzel açıklıyor. Evet, bazen şans eseri, tamamen beklenmedik bir gözlem, hani o eski kültürlerin tavukları koruması gibi bir keşfe yol açabiliyor.
Evet, o meşhur hikaye.
Ama bu şansın bir anlam ifade etmesi için zihnin o konuya zaten odaklanmış, yani hazırlanmış olması gerekiyor. Pasteur, yıllardır bağışıklık üzerine düşünmeseydi, kafa yormasaydı, o eski kültürlerin etkisini belki de sadece hmm, bir aksilik olarak görüp geçecekti.
Anladım, yani rastlantı tek başına yeterli değil.
Kesinlikle değil. Onu yorumlayacak teorik bir çerçeve ve hazırlıklı bir zihin şart. Teori olmadan rastlantı sadece anlamsız bir gürültü aslında.
Hmm. Yani şans hazırlıklı zihni sever deyişi burada tam yerine oturuyor, cuk oturuyor hatta.
Aynen öyle.
Peki Harre'nin sınıflandırdığı şu farklı deney türlerine biraz daha yakından bakalım o zaman. İlk olarak rakip varsayımlar arasında seçim yapmak amacı öne çıkıyor. Robert Norman ve manyetik sapma deneyi bu başlık altında inceleniyor sanırım.
Evet.
Pusula iğnesinin sadece kuzeyi göstermekle kalmayıp aşağı doğru eğilmesi o dönem için büyük bir muammaydı, değil mi?
Aynen öyle. Ve hakim olan açıklama Kuzey Kutbu'nda bir tür manyetik çekim noktası. Hani bir mıknatıs dağ gibi bir şey olduğu yönündeydi.
Mantıklı gibi duruyor ilk başta.
İşte Norman'ın deneyi tam da bu yaygın inanışı sorguluyor. Yaptığı şey ise inanılmaz derecede basit ama bir o kadar da zekice.
Nasıl bir deney?
Şöyle, mıknatıslanmış bir iğneyi alıyor, bir mantara takıyor ve su dolu bir kapta yüzdürüyor. Çok basit.
Evet.
Mantık şu. Eğer gerçekten belirli bir noktadan kaynaklanan bir çekim gücü olsaydı, suyun üzerinde serbestçe yüzen iğnenin o noktaya doğru sürüklenmesi, çekilmesi gerekirdi.
Çok mantıklı. Ee, peki sonuç ne oldu?
Sonuç çok netti. İğne aşağı doğru eğildi, evet sapma gerçekleşti ama hiçbir yöne doğru hareket etmedi. Yani o varsayılan noktaya doğru çekilmedi, olduğu yerde kaldı.
Vay canına, yani o basit gözlem.
Aynen. O basit gözlem noktasal çekim fikrini resmen yerle bir etti. Daha da önemlisi var ama, Norman ve ardından bu fikri geliştiren William Gilbert, kuvvetin belirli bir noktadan değil de uzayda yayılan bir etki alanı, onlar orbis virtutis diyor yani kuvvet küresi veya etki alanı, aracılığıyla işlediği düşüncesine kapı araladılar.
Alan kavramı yani. Manyetik alan gibi.
İşte tam olarak onun ilk tohumları, bugünkü modern alan kavramının temelleri atıldı diyebiliriz. Yani basit bir deney sadece rakip bir hipotezi elemekle kalmadı, tamamen yeni, devrimci bir kavramsal çerçevenin doğuşuna önayak oldu.
Bu gerçekten muazzam bir etki. Basit bir düzenekle yerleşik bir fikri çürütmek ve yepyeni bir düşünce yolunu açmak. İşte belki de bir deneyi büyük yapan şeylerden biri tam da bu.
Kesinlikle. Olay sadece sonuç değil, açtığı ufuk.
Peki Pasteur örneğine dönersek bu da hazırlıklı zihin ve beklenmedik keşifler kategorisine giriyor o zaman, değil mi?
Tam olarak öyle. Pasteur'ün tavuk kolerası aşılarını buluşu, serendipity'nin yani o şanslı tesadüfün klasik bir örneği olarak anlatılır hep.
Hikayeyi biliyoruz az çok. Tatile gidiliyor, kültürler unutuluyor, eskiyor ve bir bakıyorlar ki bu eski kültürler tavukları öldürmek yerine bağışıklık kazandırıyor.
Evet, yüzeyde tamamen bir şans, bir kaza gibi görünüyor.
Ama sizin de az önce vurguladığınız gibi işin sırrı Pasteur'ün hazırlıklı zihninde yatıyor aslında.
Evet, işte kritik nokta tam olarak bu. Pasteur, yıllardır mikroplar, hastalıklar, bağışıklık mekanizmaları üzerine kafa yoruyordu. Bu yüzden bu kazanın potansiyel anlamını hemen fark edebildi. Başkası olsa belki çöpe atardı o kültürleri.
Doğru.
Ama Pasteur bu beklenmedik gözlemi hemen aldı ve onu sistematik bir deneye dönüştürdü. O ünlü Pouilly ile Fort Charbon deneyini yaptı. Orada aşılanmış ve aşılanmamış hayvan grupları üzerinde kontrollü bir şekilde gösterdi ki, evet, zayıflatılmış mikroplarla yapılan aşılama gerçekten koruyucuydu.
Yani tesadüfü bilimsel bir gerçekliğe dönüştürdü.
Aynen öyle. Başlangıçtaki rastlantıyı aldı, titiz bir deneysel süreçle sağlam bir bilimsel bulguya ve dahası devrim niteliğinde bir tıbbi uygulamaya, yani yapay aşılamaya dönüştürdü. Bu, rastlantının rolünü küçümsemek değil asla ama onu ancak doğru teorik bağlam ve sağlam bir bilimsel yöntemle birleştirildiğinde nasıl güçlü bir keşif aracına dönüşebileceğini gösteriyor.
Çok net anlaşıldı. Norman hipotezleri eledi, Pasteur beklenmeyeni yorumladı. Peki Harre'nin bahsettiği üçüncü bir deney türü daha vardı. Gözlemlenemeyeni taklit etmek. Yani simülasyon.
Evet, simülasyon.
Buna örnek olarak da Freiburglu Theodoric ve gökkuşağı çalışması veriliyor. Şimdi gökkuşağı gibi kontrol edemediğimiz, hani üzerine doğrudan müdahale edemediğimiz bir doğa olayını nasıl deneyle inceleyebiliriz ki? Bu ilk bakışta imkansız gibi geliyor bana.
İşte Theodoric'in yaklaşık yedi yüz yıl önceki yaratıcılığı tam da burada devreye giriyor.
Çözümü gerçekten dahice.
Neymiş çözümü?
Şunu yapıyor. Büyük, küre şeklinde su dolu bir cam şişeyi, muhtemelen o dönem tıpta kullanılan idrar tahlil şişelerinden birini alıyor ve bunu tek bir devasa yağmur damlasını temsil etmek için kullanıyor.
Vay canına, yani doğadaki milyonlarca damlanın yerine laboratuvarda kontrol edebileceği tek bir model damla yaratıyor.
Tam olarak öyle. Bir bakıma minyatür, kontrol edilebilir bir gökkuşağı durumu yaratıyor laboratuvarda.
Çok zekice
Bu model sayesinde güneş ışığının bu tek damla içindeki yolunu takip edebiliyor. Işığın suya girerken kırılması, damlanın iç yüzeyinden yansıması ve tekrar dışarı çıkarken bir daha kırılması. Bütün bu süreci gözlemliyor.
ve böylece renklerin nasıl oluştuğunu anlamaya çalışıyor.
Evet, renklerin neden ayrıştığını ve gökkuşağının neden belirli bir açıda, o yaklaşık yirmi iki derece olarak ölçmüştü ki gerçek değer kırk iki derece civarıdır ama yaklaşım önemli ve neden bir yay şeklinde göründüğünü bu model üzerinden açıklamaya çalıştı.
Ölçümü hatalı olsa bile yöntemin kendisi çok değerli yani.
Kesinlikle. Deneyin asıl önemi tam da o yöntemde yatıyor. Doğrudan erişemediğimiz, manipüle edemediğimiz karmaşık doğa olaylarını anlamak için model kullanma ve simülasyon yapma tekniğinin gücünü ortaya koyuyor. Bu, düşünün ki yedi yüz yıl önce yapılmış ve modern biliminde bugün hala sıkça başvurduğu temel bir strateji aslında.
Bu üç örnek Norman, Pasteur, Theodoric deneylerin ne kadar farklı amaçlara hizmet edebileceğini çok güzel gösterdi gerçekten. Rakip teoriler arasında seçim yapmak, beklenmedik gözlemleri anlamlandırmak ve doğrudan gözlemlenemeyeni modellemek. Kitapta başka deney türlerinden de bahsediyordu sanırım. Hassas ölçümün önemi ya da basit görünen şeylerin karmaşıklığını ortaya çıkarma gibi.
Evet evet Harre başka deney amaçlarına da değiniyor. Mesela Berzelius'un kimyasal bileşiklerin sabit oranlarını müthiş bir hassasiyetle ölçmesi. Bu kimyanın nicel bir bilim olarak kurulmasında çok kritik bir rol oynadı. Oradaki amaç bir teoriyi doğrulamaktan ziyade doğanın temel bir özelliğini, yani o sabit oranlar yasasını hassas ölçümlerle ortaya koymaktı.
Ölçümün kendisi amaç yani.
Bir bakıma evet. Newton'un prizma deneyi ise bambaşka bir amaca hizmet ediyor. Hani o görünüşte basit ve saf olan beyaz ışığın aslında ne kadar karmaşık bir renk karışımı olduğunu gösteriyor. Algıladığımız dünyanın ardındaki gizli yapıyı ortaya çıkarıyor.
Görünmeyeni görünür kılıyor.
Aynen. Ya da Jacob ve Volman'ın bakteri konjugasyonu deneyleri var mesela.
Onlar da gözle görülemeyen bir süreci, genetik materyal aktarımını çok zekice tasarlanmış deneylerle adeta görünür kılıyorlar, mekanizmasını çözüyorlar.
Anlıyorum. Yani deneyler sadece evet ya da hayır cevabı veren basit makineler değil, aynı zamanda ölçüm yapan, gizli yapıları açığa çıkaran, yeni kavramlar üreten ve hatta modelleme yoluyla dolaylı kanıtlar sunan çok yönlü, çok yaratıcı araçlar.
Kesinlikle.
Ve hepsinin ortak noktası da sanırım var olan bir bilgi birikimi ve teoriyle sürekli bir diyalog, bir etkileşim içinde olmaları.
Tam üstüne bastınız, bir deneyi büyük yapan şey sadece sonucu değil. Sorduğu sorunun derinliği, getirdiği yöntemsel yenilik, açtığı yeni araştırma alanları ve mevcut düşünce kalıplarını ne kadar sarstığıyla da ilgili. Bilim, Harre'nin de sık sık vurguladığı gibi böyle dümdüz bir çizgide ilerlemiyor.
Daha çok inişli çıkışlı bir yol gibi.
Aynen öyle. Fikirler ve deneyler arasında sürekli bir geri besleme var. Bazen bir deney beklentileri karşılamadığı için yeni bir teorinin doğuşunu tetikliyor, bazen de güçlü bir teori deneycileri belirli olgulara aramaya itiyor. Ve şunu da unutmamak lazım, deneyler genellikle daha geniş araştırma programlarının sadece bir parçası. Zamanla yeni bilgiler ışığında eski deneylerin anlamı bile değişebiliyor, yeniden yorumlanabiliyor.
Lavoisier örneği gibi mi? Oksijeni keşfediyor ama asitlikle ilgili yanlış bir sonuca varıyor başta.
Evet, harika bir örnek. Lavoisier oksijeni keşfettiğinde aynı zamanda asitliğin temel ilkesini de bulduğunu sanmıştı. Ama daha sonra Davy geldi ve bunun böyle olmadığını gösterdi. Yani bilim sürekli bir kendini düzeltme, bir yeniden yorumlama süreci içinde.
Bu gerçekten büyüleyici bir bakış açısı sunuyor. Deneylere sadece sonuç odaklı bakmak yerine onları bilimsel düşüncenin evrimindeki e, kritik dönemeçler, önemli anlar olarak görmek.
Hı hı.
Bu kaynaklara yaptığımız bu yolculuğun sizin için ve özellikle bilimin bu sorgulayan, merak eden, belki de Hacı Veli Torun gibi bu konuları öğrencileriyle de paylaşan değerli dinleyicilerimiz için ufuk açıcı olduğunu gerçekten umuyoruz.
Umarım.
Dünyaya bakışımızı değiştiren bu deneylerin ardındaki o insan zekası, sabır ve yaratıcılık gerçekten de ilham verici.
Kesinlikle. Ve bu noktada belki son bir düşünceye de kapı aralayabiliriz, ne dersiniz?
Tabii, lütfen.
Kitap, deneylerin dünyaya bakışımızı nasıl değiştirdiğini gösteriyor. Peki ya bu deneyleri mümkün kılan araçlar, onların rolü ne? Harre, mikroskop ve teleskop örnekleriyle buna da değiniyor aslında.
Evet, doğru.
Kullandığımız araçlar sadece göremediklerimizi görmemizi sağlamıyor, aynı zamanda ne tür sorular sorabildiğimizi ve bulgularımızı nasıl yorumladığımızı da derinden etkiliyor.
Şöyle düşünün, teleskoplarla gözlemlediğimiz uzak galaksilerin ışığındaki o kırmızıya kayma olgusu.
Evet, evrenin genişlediğinin kanıtı olarak yorumlanıyor.
Aynen, ama bu yorum hem teleskobun bize sağladığı veriye hem de Doppler etkisi gibi mevcut fizik teorilerimize dayanıyor, değil mi? Araç ve teori birlikte çalışıyor yorumu şekillendirmek için.
Anladım. Yani araçlar sadece bir pencere açmakla kalmıyor, aynı zamanda o pencereden ne göreceğimizi ve gördüğümüzü nasıl anlamlandıracağımızı da e, bir şekilde belirliyor.
Tam da bu, işte bu da şu soruyu akla getiriyor ister istemez. Acaba bugün kesin kabul ettiğimiz bilimsel sonuçların ve yorumların ardında kullandığımız araçların veya dayandığımız kavramsal çerçevelerin getirdiği, farkında bile olmadığımız sınırlamalar veya gizli varsayımlar olabilir mi?
Hmm, ilginç bir soru.
Gelecekte geliştirilecek bambaşka yeni araçlar veya ortaya atılacak yepyeni teoriler, bugünün büyük deneylerinin anlamını acaba yeniden şekillendirebilir mi? Onları farklı bir ışıkta görmemize neden olabilir mi? Bu, bilimin o dinamik, sürekli değişen doğası üzerine düşünmeye değer, ucu açık bir soru bence.